Bu turnuva geleneksel olarak yapılan bir turnuva. Gerçekten çok güzel organize edilen, çok memnun ve mutlu olduğumuz üst düzey bir turnuva. Biz de Trabzon'un en büyük kurumlarından birisi olan Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne bağlantılı Tıp Fakültesi elemanları olarak bu turnuvaya her dönem katılıyoruz. Karadeniz Fırtınası, yani Karadeniz Teknik Üniversitesi'ni ve Tıp Fakültesi'ni ilgilendiren bir takımımız var. Ve daha önceki turnuvalarda bu turnuvada çok başarılar sağladık. Ama gerçekten çok üst düzey ve çok iyi takımların olduğu bir turnuva. Herkese hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Maç içinde genel olarak oynadığımız Medical Park gerçekten iyi bir takım, dinamik bir takım, genç takım. Ama bizim takımın uzun süre bir arada oynamış olduğu avantajı biz kullanarak maçı 6-0 kazandık. Bundan sonra bütün takımlara başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olmasın diyorum. Kazasız belasız inşallah. Bu turnuvayı düzenleyen, tertip eden komiteye ve emeği geçen herkese de çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.